Lantern TV'de herkese merhaba arkadaşlar. Her zaman gibi yine karşınızdayım. Bugün konumuz ne diye soracak olursanız atalet nedir arkadaşlar? Evet, her zaman gibi yine ilginç bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar ama bu konuyu da herkesin bilmesini önemli bulduğum için çekiyorum arkadaşlar. Bu konudan da bahsedeceğim. Çünkü herkesin bilmesi lazım gerçekten de bu konuyu. Normalde bu konu arkadaşlar bayağı detaylı bir konu ama ben size kendimce derledim. Önemli yerlerini anlatacağım arkadaşlar. Kısacası özetleyeceğim olayı. Her neyse arkadaşlar, bugün bahsedeceğim şeyler biri atalet nedir, belirtileri nelerdir, kaça ayrılır, tedavisi nedir, korunma yolları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. O zaman fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar videomuza, konumuza, bugünkü konumuza. Evet. Öncelikle atalet nedir arkadaşlar? Şimdi eylemsizlik ve tembellik anlamına gelen atalet psikolojik bir durumdur arkadaşlar. Kişinin bir görevi yapabilecek güçte olduğu halde harekete geçememesi halidir arkadaşlar. Tabii bunun çeşitli alanlarda yorgunluk, depresyon, psikolojik kanser olarak tanımlanıyor atalet. Bu aniden girmez arkadaşlar. Aniden ortaya çıkmaz. Sinsi bir şekilde kişiyi ele alır ve fark etmeksizin vücudu ve ruhu ele geçirir arkadaşlar. Böyle bir şey atalet yani, anlatabilirim. Şimdi ataletin belirtileri nelerdir diye soracak olursanız arkadaşlar, ataletin belirtileri işte dediğim gibi yine yorgunluk, halsizlik, tembellik, sonra işi yapmama, işi yapmamak için bahaneler arama, üretme. Her neyse, ondan sonra işte tükenmişlik, günümüzde ortaya çıkan tükenmişlik sendromu gibi şeyler. Bunlar ataletin belirtileridir arkadaşlar kısacası. Her neyse, yani bunlar da zaten ataletin normalde birçok çeşidi var yani ataletin belirtileri var ama ben bunlar en önemli zaten bunlar bile ataletin belirtileri hani yetecek kadar şey arkadaşlar kısacası. Her neyse arkadaşlar, şimdi ataletin nedenleri nelerdir diye soracak olursanız arkadaşlar, atalet ikiye ayrılıyor. Evet. Atalet kaça ayrılır diye soracak olursanız ikiye ayrılıyor. Nedenleri de işte bir ruhu ele alan psikolojik atalet, bir de vücudu ele alan fizyolojik atalet diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi fizyolojik atalet ne diye soracak olursanız arkadaşlar, kişi bedenen herhangi bir aktiviteye sıcak bakmıyor arkadaşlar ve harekete geçemiyor arkadaşlar kısacası. Fizyolojik atalet de zamanla psikolojik atalete dönüşebiliyor arkadaşlar aynı zamanda, bunu da unutmayın derim sizlere. Bu kadar yani. Fizyolojik atalet bu arkadaşlar. Şimdi psikolojik atalet ne diye soracak olursanız arkadaşlar, en sık görülen atalet türlerinden bir tanesi arkadaşlar. Psikolojik atalet. En önemlisi asıl bu arkadaşlar. Yani psikolojik atalete çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, birçok etkenin tetiklemesiyle oluşuyor arkadaşlar bu atalet türü ve depresif bir yaşam biçimini ele alıyor arkadaşlar.
Nedeni, psikolojik ataletin nedeni diye soracak olursanız arkadaşlar, nedenleri işte herhangi bir amacı olmayan insanlar arkadaşlar kısacası. Bunlara psikolojik ataletin nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar. Yani hayatın rüzgarına kapılıyor. Yani herhangi bir amacı olmayan bir insan hayatın rüzgarına kapılıyor ve nereye gideceğini bilmiyor arkadaşlar. Bunun gibi işte mükemmelliyetçilik, ondan sonra değersizlik, tembellik gibi nedenleri var arkadaşlar. Psikolojik ataletin kısacası arkadaşlar sizlere demem gerekirse. Peki ataletten korunma yolları nelerdir diye soracak olursanız arkadaşlar. Kişiler kendilerini eve kapatmamalı arkadaşlar. Sosyal çevre edinmeli. Diğer hedeflerini ve kişiler hedeflerini ve isteklerini diğer kişilerle paylaşmalı kısacası arkadaşlar. Bunları yaparlarsa ataletten korunmuş olurlar arkadaşlar kısacası. Peki ataletin tedavisi nasıl yapılır diye soracak olursanız arkadaşlar, çok önemli bir uzmandan yardım istenmeli arkadaşlar. Eğer bu kişiye teşhis konulursa arkadaşlar üzerinde tabii ilaçla da olur bu arkadaşlar. İlaçla da tedavisi edilebilir arkadaşlar. Tabii ki de ilaçla da tedavi edilebiliyor ama kişi önce teşhis konulursa arkadaşlar psikolojik şeyler üzerinde tedavi ediliyor kısacası yani. Kısacası bu demem o ki sizlere arkadaşlar ataletin tedavisi de böyle arkadaşlar. Sizlere önemli şeyleri bahsettim. Ataletin ne demek olduğunu, korunma yollarını, tedavisini, kaça ayrıldığından da ne demek olduklarını her şeyinden bahsettim arkadaşlar size kısacası özetle. Tabii bu konuyu biraz daha detaylı bir konu arkadaşlar ama ben size en önemli yerlerinden bahsettim konunun. Yani zaten az çok anlamış, öğrenmiş oldunuz benim sayemde. Evet arkadaşlar, belki birçoğunuz bu ataletin ne demek olduğunu da bilmiyordur. Nasıl bir konu lan, öyle bir konu mu olur diyordur <laughs> arkadaşlar ama şimdi öğrenmiş oldunuz eminim ki. İnşallah bundan sonraki hayatınızda atalete dikkat edersiniz arkadaşlar diyorum. Şimdi benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.